Merhaba çocuklar, Örümcek Abi kanalıma hoş geldiniz bakalım. Evet, bugün yine çok istek alan, daha doğrusu bir arkadaşımızın ısrarla istediği Fiat Palio testi yapacağız. Evet, şu an farklı bir yerdeyiz. Siz de görüyorsunuz her zamankinden. Ee, sizler için bugün değişik bir helikopter de ekledim. Vallahi çok garip bir şey, görüyorsunuz değil mi? Yani ismi Skylift diye geçiyor ama çok tuhaf, çok garip bir şey. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bugün Fiat Palio'larımızı isterseniz size önce bir göstereyim. Evet, Fiat Palio'muz bu. Bir bakın bakalım. Yine beş tane, beş süper kahramanımız için beş tane Fiat Palio. Gerçekten e, eski bir model biliyorsunuz ama çok çok e, sıklıkla kullanılan, çok tutulan bir modeli Fiat'ın. Aracımızın dış tasarımı gayet yeterli. Çok spor bir şey değil tabii ki. Ama yeter yani, idare eder diyelim. Ee, gelin bir de içini göstereyim aracın. Daha sonra yüklemeye başlayacağız çünkü. Evet, içine de bakabilirsiniz. Ee, herhangi bir dijital bir, bir şey yok. Yani bir ekranımız falan yok. Navigasyonumuz falan. Direksiyonumuz falan klasik direksiyon. Öyle spor direksiyon falan değil. Göstergeler falan. Gayet e, klasik döşenmiş bir iç tasarımı var. Jantlarımız yine pek iyi bir janta benzemiyor. Pek güzel durmuyor. Ama aracımız efsane bir araç çocuklar. Bu araç efsane bir araç. Çok tutulan bir araç. Evet, şimdi e, şey yapacağız çocuklar. Burası bir sizler için değişik bir yer hazırladım. Şimdi tek tek araçlarımızı e, bu helikopterimiz yükleme yapacak şimdi örümcek. Daha sonra bu yükleme yaptığımız e, helikopterle beraber e, sahilde bizi süper kahramanlarımız bekliyor. Süper kahramanlarımızın yanına gideceğiz. Orada teste başlayacağız. Bugün dedim bir değişiklik olsun. Evet. Şimdi mavi için koşuyor örümcek. Evet. Vallahi helikopterimiz çok garip bir şey çocuklar. Çok merak ediyorum nasıl gidecek. Şunu da yükleyelim şöyle. Evet, evet, evet. Biraz daha dostum, biraz daha gel bakalım. Yeterli bu kadar. Evet. Şimdi kaldı üç aracımız çocuklar. Koş. Allah, takıldık oraya. Aracımız muhteşem ya vallahi. Bu efsane, dediğim gibi efsane araç deyince Fiat'ın Palio yani. Palio çok e, önlerdedir yani efsanelikte. Çok, şimdi testini yapacağız o zaman size göstereceğim zaten. Çok kaliteli bir araç. Çok sağlam bir araç. Biraz daha gidelim. Sanırım bu kadar yeterli. Arkada bir tane koyarız. Şimdi kırmızıyı da bunun yanına koyalım çocuklar. Zıpla bakalım örümcek. Evet. İnşallah Palio'yu beğenmişsinizdir çocuklar. Testi de beğenirsiniz umarım. Yeni bölgemiz burası zaten. Rampalar falan var. Toplar falan. Güzel bir yer oldu. Evet. Bunu da park ettik çocuklar. Şimdi siyahda park ettikten sonra yeni devasa helikopterimizde havalanmaya başlayacağız ve sahile iniş yapacağız. Orada artık süper kahramanlarımız bizi karşılıyor olacaklar. Orada testlerimize başlayacağız çocuklar. Evet, işte bu kadar çocuklar. İn bakalım örümcek.
Evet, şimdi isterseniz ne yapalım çocuklar? Helikopterimize binelim ve havalanmaya başlayalım bakalım. Evet çocuklar, şimdi kalkış başlıyor. Umarım bakalım neler olacak. Oo, fena. Vallahi şu an fena gidiyor. Evet, helikopterimiz çok değişik değil mi çocuklar? İlk defa gördüğünüzü düşünüyorum. Baya garip bir şey çünkü. Şimdi sahile doğru ilerliyoruz çocuklar. Sahilde bizi süper kahramanlarımız bekliyor. Hem de kimler var orada biliyor musunuz? Tüm Şimşek kardeşler, tüm Şimşek McQueen kardeşler orada. Tüm renkler orada. Bizi bekliyor onlar da. Bizi karşılayacaklar. Bir gidelim bakalım. Hemen araçlarımızı indireceğiz ve testimize başlayacağız çocuklar. Umarım böyle bir girişi beğenmişsinizdir. Dedim bu sefer bir değişiklik olsun. Hep aynı giriş yapmayalım değil mi çocuklar? Bize değişik bir helikopterle giriş yaptık. Hem farklı bir bölgede. Biraz yavaştan alçalmamız gerekiyor artık çocuklar. Vallahi helikopteri kontrol etmek çok zor. Öncelikle onu söyleyeyim çocuklar. Çok zor. Gerçekten çok zor. Bayağı yükseldik. Artık alçalmamız gerektiğini düşünüyorum. Biraz sallanmaya başladı helikopter. Aracımız, yani helikopterimiz daha doğrusu çok büyük çünkü. E, kontrol etmek de epey zorlanıyor. Şu taraftalar mıydı? Sağdalar mıydı acaba? İnşallah yanlış inmeyiz çocuklar ya. Sanırım şuradalardı çocuklar ya. Karışmasın. Vallahi bir an şaşırdım. Şurada olmaları lazım, tam altımızda. Evet, buradalar çocuklar. Bu bölgedeler. Bir an şaşırdım. Oo, neler oluyor? Neler oluyor? Helikopterimiz patladı. Hemen düzeltmemiz lazım çocuklar. Vallahi çok fena bir şey oldu. Evet çocuklar, bayağı bir zorlandım ama indirdik şimdi araçlarımızı da burayı hemen zaman kaybetmek için. Oo, süper kahramanlarımız da buradaymış. Batman, Demir Adam, City Hulk. Merhaba arkadaşlar, bakalım nasılsınız bakalım. İyiyiz Örümcek Abi. Sen nasılsın bakalım ya? Ben diyeyim dostum Hulk. Vallahi gördün biraz önce aracımızı çok e, helikopterimiz bayağı bir zorluk yaşattı bize. Az kalsın yere çakılıyorduk vallahi. Evet Örümcek Abi, gördüm ama gerçekten Örümcek çok güzel bir indirme yaptı aşağı. Araçlar sapasağlam ya, şunlara bak. Vallahi helal olsun size ya. Testlere başlayalım isterseniz biraz bir an önce. Evet dostum Hulk, hemen testlere başlayalım. Fazla zaman kaybetmeyelim isterseniz. Doğru söylüyorsun. Evet çocuklar, bu arada gördüğünüz Şimşek McQueen kardeşler de burada. Sarı, yeşil, mavi, kırmızı, siyah ve beyaz Şimşek McQueen kardeşler. Gerçekten çok tatlılar çocuklar. İsterseniz zaman kaybetmeden Örümcek kırmızı palyoyu alsın ve ne yapacak? Hız testi yapacak. Evet. O aracımız Vallahi vay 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 çocuklar. Kaydırma testi fena olacak gibi gözüküyor. Şu an fena gidiyor. Hadi gelin bu sefer kumsalda hız testi yapalım mı? Ne dersiniz? Ama yolumuzda yok ki ya fazla. Neyse. Yola çıkalım çocuklar. Boş verin bize en iyisi. Bildiğimizden şaşmayalım diyecektim. Neyse olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Devam. Of. Aracımız şu an beni şaşırtıyor çocuklar. Palio. Yani hızı ben yavaştır diye düşünüyordum daha doğrusu ama hızı şu an gayet yeterli. Ne dersiniz çocuklar? Hızı bayağı iyi bence. Ben sadece suda performans testinde sıkıntı yaratacağını düşünüyorum. Şu an fena değil. Şu an fena değil. Yani eski bir model olmasına rağmen o araçta çarpışıyorduk. Eski bir model olmasına rağmen hızı, yani bu araç sanırım doksan yedi ya doksan sekiz model olması lazım. Palio. Yani ona rağmen yine iyi gidiyor yani. Şuna bakın, deminki yarış arabasını geçtik spor arabayı yanından. Vallahi bayağı fark atıyoruz. Çok iyi çocuklar. Hız testimiz bence gayet başarılı. Siz de beğeniyorsunuzdur umarım. Şöyle isterseniz örümceği kaydırma testi çok güzel olacak gibi geliyor bana. Bakalım kim yapacak kaydırmayı. İsterseniz örümceği şuraya park edip biz diğer testimize gidelim çocuklar. Evet çocuklar, şimdi Hulk'la beraberiz. Vallahi bu araç Hulk'a nasıl olacak çocuklar? Çok küçük Hulk için bu. Vallahi dostum Hulk, sığabilecek misin? Örümcek abi bak gördün mü? Kafam bile dışarı çıkmadı ya. Sen ne diyorsun ki? Bak ne güzel sığdım. Oo, mükemmel ya bu araba. Oo, bir de kaydırayım şöyle. Vallahi mükemmel. Örümcek abi, ben hasar testi yapmak istiyorum ya. Yapabilir miyim acaba? Tabii ki dostum. Hadi bakalım hasar testi yapmaya gidelim o zaman. Evet çocuklar, geldik dağımıza. Hasar testi yapacağız. Vallahi bu araç çok çabuk patlar gibi geliyor ama minik bir şey sonuçta, görüyorsunuz. Ama çok tatlı bir görünümü var. Şuradan bir uçuşumuzu yapalım. Vallahi direkt tavanın üstüne. Of, vallahi dedim size değil mi çocuklar? Direkt koptu, gördünüz mü? Direkt arka tampon bizden önce trenle çarpışacak herhalde. Vallahi arka tampon gitti şimdiden. Of of çocuklar. Biz aşağı inene kadar herhalde araçtan eser kalmayacak gibi geliyor. Aracımız küçük bir şey sonuçta, eski de bir model. Çok çabuk dayanıksız, yani dayanıklılık pek fazla gösteremez gibi geliyor. Şu an uçuyoruz. Oo, Allah, bagaj uçacak kesin birazdan. Bagaj gidecek diye hissediyorum ama aracımızı hala durduramıyorum. Evet ama aracımızın motor sesi çok güzel. Çok fena. Oha, ön tamponda gitti çocuklar. Çok komik oldu şu an. Bir toparlayalım, bir aşağı inelim. İnebileydik. Parçalanmaktan inemiyoruz çocuklar şu an aşağı. Allah. Bir trenimizi bir görelim bakalım. Trenimiz nerede trenimiz? Trenimiz neredesin bakalım. Trencik gel bakalım buraya. Şu an göremiyorum çocuklar. Siz görebiliyor musunuz? Ee, evet şimdi gözüktü. Vallahi fena patlayacak çocuklar. Çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Patlama Palio. Oo, Oo, çocuklar vallahi fena patladı. İn dostum, in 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 in. Çocuklar şuna bakın, araç minicik kaldı. Tekerlerde gidince evet şu an patlıyor tekerlerimizde. Motor falan mahvoldu ya. Aracı mahvettik çocuklar. Gerçekten dedim çok kötü parçalanacak bu araç. Vallahi mahvoldu. Hadi biz diğer testimize gidelim. Bu burada biraz yansın, itfaiyeyi çağırdım ben. Söndürecek zaten bunu. Hadi bakalım. Evet çocuklar, şimdi kimleyiz? Şimdi Steve'le beraberiz. Steve'le hangi aracı alalım sizce? Ee, Steve'le hangi aracı alsak? Mavi alalım. Hadi gelin bakalım. Mavi Steve'in olsun bugün. Şimdi Steve'le ne yapıyoruz? Ee, suda performans testi yapacağız. Acaba burada mı yapsak çocuklar? Ne dersiniz? Burada deneme yapalım mı? Biraz burada deneyelim. Hadi gelin bakalım, burada deneyelim. Bu sefer testimiz burada olsun. Bu aracımız çünkü küçük, oralarda pek fazla dayanıklılık gösteremez. Bu sahil şeridi boyunca test yapalım. Evet, böyle olsun. Bu seferlik böyle olsun. Değişiklik olur. Evet, burası biraz taşlık. Buralarda yapamayız. Az daha ileri gidelim. Çünkü diğer bölgemiz için bu biraz ee, küçük kalır gibi geldi çocuklar bana sanki. Yani bana öyle geldi. Çabuk batar. Aracımızı da kıymak istemiyorum. Evet, şimdi buradan güzel bir test yaparız bence. Hadi bakalım. Umarım aracımız batmaz. Biraz daha içlere doğru gireceğim. Evet, şu an fena değil vallahi çocuklar. İyi gidiyor yani, bakmayın. Allah, ön tarafını fena vurduk. Evet, bayağı bir uzun bir sahil şeridimiz var. Yani hafiften bir girmeye çalışacağım. Allah. Aman durmadı. Vallahi durmadı. Şu an fena gidiyor çocuklar. Hadi gelin şuradan bir karşıya geçmeye çalışalım. Bakalım, hadi bakalım. Hadi dostum Palio, göster gücünü. Of, battı mı? Şu an motoru durmadı çocuklar. Oo çocuklar. <laughs> Vallahi aslında çıktı, gördünüz mü? Çıktı ama biraz daha gitmeye motoru yetmedi. Ama bence güzel oldu. Değişik oldu test. Sahil şeridinde test yaptık. Farklı bir test oldu diye düşünüyorum. Steve insin. Şuralarda az bir güneşe karşı uzansın. Biraz güneşlensin. Biz diğer testimize gidelim bakalım çocuklar. Evet, şimdi Batman'leyiz. Batman, al bakalım siyah aracı dostum. Evet, Batman'le ne yapıyoruz? Batman'le bugün e, drift yapalım. Hadi bakalım drift yapalım. Biraz kumda kaydıralım. Vallahi araç çok şey çocuklar ya, çok güçlü sanki. Şuna bakın. Neredeyse daire çizeceğiz tam anlamıyla. Aracımızın kaydırma özelliği şu an mükemmel gözüküyor. Kumda gayet iyi çocuklar. İsterseniz şöyle bir e, biraz da asfaltta deneme yapalım. Ne dersiniz? Hadi bakalım. Kaydırarak çıktık. Gayet güzel. Daire çizer mi bu araç? Bir deneyelim mi?
Vallahi az daha zorlasa çizecek çocuklar. Daire çizecek. Neredeyse çizecek. Palyo vallahi bayağı iyi çıktı çocuklar. Ne dersiniz? Beğendiniz mi siz de bakalım? Hangi süper kahramanımızın testini beğendiniz? Lütfen yazmayı unutmayın. Biraz da şöyle sokaklara kaydırarak girme denemesi yapalım. Daha sonra Demir Adam'la beraber tırmanış testi yapacağız. Evet. Sol tarafa bir el freni çekiyorum. Of, mükemmelsin Palyo. Vallahi iyi döndü çocuklar. Teker vallahi asfaltı kazıdı resmen. Biraz daha deneme yapalım. Bir sağ bir sol yapalım şimdi. Bir sol yaptık. Aracımız çok kayıyor, gördünüz değil mi? Vallahi çok kayıyor. Bir de şuradan bir gidelim. Bura nereymiş ya? Bir sol tarafa kaydırma yapalım. Vallahi araç olduğu yerde döndü. Çok iyi. Kaydırması bayağı iyi, hatta biraz fazla bile. Oo, fena vurduk. Evet. Kaydırmasını da gördünüz. İsterseniz şuraya park edelim. Değişik bir park etme yeri burası da. İn bakalım Batman. Biz Demir Adam'ın yanına gidelim çocuklar. Evet, şimdi Demirden adamımız, <laughs> yani Demir Adam bizlerle sarı araç onun için bugün. Şimdi ne yapacağız? Tırmanış testi yapacağız. Evet, şurada bir bölgemiz var zaten. Hem biraz kaydırsın Demir Adam. Çok seviyor kaydırmayı çünkü. Dostum Demir Adam, yarışlarda çok performansın düşük. Ne düşünüyorsun bakalım bu konuda ya? Vallahi iki seferdir eleniyorsun. Geçenki yarışta da elendin. Vallahi biraz kendini geliştirmen lazım. Biraz kendine çeki düzen ver bence, değil mi çocuklar? Demir Adam biraz kendini iyi hissetmesi lazım. Örümcek abi gerçekten doğru söylüyorsun ya. Vallahi bir anlamıyorum yarışlarda. Çok başarısızım bu aralar. İki seferdir diskalifiye oluyorum. Vallahi çok üzülüyorum. Çocuklar umarım beni sevmemeye başlamaz. Beni hep sevsinler. Gerçekten çok üzgünüm. Ama bundan sonraki yarışlarda çok başarılı olmak için elimden geleni yapacağım. Hiç merak etmesin. Onları çok seviyorum ben. Oo evet Demir Adam dostum, sıkıntı yok. Onlar seni hep seviyor zaten. Hiç merak etme. Onlar gerçekten seni çok seviyor. Demir Adam, Demir Adam'a ekle, Demir Adam'a ekle diye diye başımın etini yemişlerdi çünkü. Seni çok seviyorlar gerçekten. Şu anda da testimizi yapıyoruz bu arada çocuklar. Yani bu araç için şu an gayet iyi. Aman devrilme. Ama evet çocuklar. Vallahi testlerimiz bence gayet iyi. Aracımızı ben fazla bilerek zorlamak istemedim. Aracımız küçük ve eski bir model. Hani yeni bir şey olsa çok fazla zorlayacaktım ama hepsinin bir ederi var. Hani bunun da buna göre test yapmamız lazım. Gidip de yani buralarda e, nasıl söyleyeyim, bunun mesela buna çok az yere çıkış yaptık tepelere. Buralara daha lüks bir arabayla yapmazdık. Ona daha fazla bir yere çıkmamız lazım. Çünkü bu e, gücü bu kadar bunun. O yüzden böyle yaptım bu seferlik. E, daha güçlü araçlarımıza daha zorlu testler, daha düşük Daha eski model araçlarımızda daha ee, kolay testler yapacağız. Allah! Bu arada ön kaput da gitti vallahi. Neyse çocuklar. Umarım Palio'yu beğenmişsinizdir. Testlerimizi beğenmişsinizdir. Lütfen yorum yapmayı, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın çocuklar. Abone ola tıklıyorsunuz sadece, zor bir şey değil. Tıklayın ve her yeni yüklediğimiz videoyu anında siz görün ilk önce. Abone olmazsanız bilemezsiniz. Belki çok istediğiniz bir video olur ama abone olmadığınız için videoyu göremezsiniz ve kaçırırsınız videoyu. Abone olmayı lütfen unutmayın çocuklar. Desteklerinizi esirgemeyin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.